Günümüz fıkıh problemleri Ünite 1. Günümüz fıkıh problemlerinin çözümünde ilke ve yöntemler. Bu ünitede bilmeniz gerekenler. Din, fıkıh ve hayat. İslam bilginleri hak dini şöyle tanımlarlar. Din, akıl sahibi insanları kendi tercihleriyle bizzat hayırlı olan şeylere götüren ilahi bir kanundur. Dikkat! Dinin aşkın ilahi gerçekliklere olan içsel ve bireysel inanç boyutunun yanında insan hayatını bütünüyle kuşatan bir davranış ve aksiyon boyutu da vardır. Tanımda yer alan hayırlı olana götürme özelliği dinin bu işlev ve alanına işaret eder. Dar anlamıyla ibadet, namaz, zekat, oruç gibi türü, ilkeleri, çerçevesi ve biçimi büyük ölçüde dinin sahibi tarafından ortaya konulmuş belirli davranışları ifade eder. Dinin genel bir sınıflandırmayla inanç ve davranış olarak iki temel boyutunun olduğunu söyleyebiliriz. Dinin davranış boyutu da kendi içinde ibadet, ahlak ve muamelat yani helal haramlar ve hukuki ilişkiler kısımlarına ayrılır. Fıkıh ve içtihat. Fıkıh, bir veya birden fazla nassı gerektiğinde metin dışı unsurları da dikkate alarak kendi iç bütünlüğü ve birbirleriyle ilişkisi bağlamında anlama ve yorumlama faaliyetinin genel adıdır. Hicri ilk asırlarda İslam'ın inanç ve ahlak boyutunu da kuşatacak şekilde zihni çaba ile elde edilen dini bilgilerin tamamı için ilim kelimesi ile birlikte fıkıh terimi kullanılmıştır. Nitekim Ebu Hanife fıkhın tanımını kişinin hak ve vecibelerini bilmesidir şeklinde yapmış ve inanç konularını ele aldığı eserinde en büyük fıkıh anlamında El-Fıkhul Ekber adını koymuştur. Önemli! Dar anlamda fıkıh ilmi bu kapsamıyla bile insan hayatının çok büyük bir kısmını kuşatmaktadır. İbadat, taharet, namaz, oruç, zekat ve hac gibi bütün ibadetleri içine almaktadır. Muamelatın içinde de gündelik hayattaki bütün helal haramlar başta olmak üzere kişiler, kurumlar ve toplumlar arasındaki her türlü sosyal, ekonomik, siyasi ve hukuki ilişkiler girmektedir. Toplum hayatında işlenen bütün suç ve cezalar ise ukubat kapsamında düzenlenmektedir. Dikkat! Hakkında Kur'an ve sünnette açık bir gönderme bulunmayan meselelerle ilgili soyut hüküm çıkartma işlemine içtihat denir. İçtihat, fakihin şer'i ameli bir meselenin hükmünü ilgili delillerden çıkarabilmek için olanca gayretini sarf etmesi şeklinde tanımlanmaktadır. İçtihat iki ana unsura dayanır. İlahi iradenin tecelli ettiği naslar birinci unsuru, Bunları anlama çabasının dayanağı olan akli çıkarım ise ikinci unsuru oluşturur. Fıkhın işi bir meseleyle ilgili soyut bir hüküm belirlemekten ibaret değildir. Bunların somut mesele ve olaylara uygulaması da fıkhi faaliyetin bir parçasını oluşturur. Fıkhın uygulamaya dönük bu yönü literatürde ifta yani fetva ve kaza yani yargılama terimleriyle ifade edilmiştir. Fıkıhta hükümlerin değişmesi ve yeni hükümler. İslam dini insan hayatının her alanını kuşatan bir özelliğe sahiptir. İnsan ve hayata dair her şeyin dinle de doğrudan veya dolaylı olarak ilgisi vardır. Bu yüzden dinin insan ve toplum hayatındaki değişme ve gelişmelere kayıtsız kalması düşünülemez. Fıkhın değişme ile bağdaşmaz gözüken özellikleri. Fıkhın hükümlerin değişmesine kapalı olduğu görüntüsü veren özelliklerden en önemlileri, onun amaç ve kaynak itibariyle ilahi nitelikli oluşu, İslam'ın kemale ermiş ve ebedi yürürlükte kalmak üzere gönderilmiş bir din olması ve bütüncül ve gayeci bir özelliğe sahip bulunmasıdır. Dini hükümlerin ilahi nitelikli oluşu. Fıkıh, kaynak itibariyle ilahi bir sistemdir. Fıkhın birinci temel kaynağını oluşturan Kur'an-ı Kerim bütünüyle vahiy mahsulüdür. İkinci kaynak olan sünnetin de vahye dayandığı, en azından vahyin kontrolüne tabi olduğu kesindir. Bu yüzden o da genel anlamda vahiy kapsamında değerlendirilir. İslam'ın kemale ermiş olması. İslam dininin tamamlanmış, bütünlüğe ulaşmış, kemale ermiş olması da hükümlerin değişmesine engel olarak gözüken hususlardan biridir. Dikkat! İslam bilginlerinin geneli Hazreti Peygamber tarafından kabul edilemez olarak nitelendirilen yenilikleri bidat kavramıyla ilişkilendirmiş ve bununla kastedilen şeyin dinin özünde ve ibadetlerinde yapılan yenilikler olduğunu belirtmişlerdir. Fıkhın değişmeye açık olduğunu gösteren özellikleri. İslam dininin evrenselliği. İslam herhangi bir coğrafi bölge, zaman veya ırk ayrımı olmaksızın bütün insanlığa hitap eden bir dindir. Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın bu özelliğini anlatan birçok ayet vardır. Bunlardan bazıları şöyledir. Araf suresi 158. ayet. De ki, ey insanlar! Şüphesiz ben göklerin ve yerin hükümranı, kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, hayat veren ve öldüren Allah'ın hepinize gönderdiği bir elçiyim. Sebe suresi 28. ayet. Ey Muhammed! Biz seni bütün insanlara ancak müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Hazreti Peygamber de daha önceki peygamberlere verilmeyip sadece kendisine bahşedilen 5 özelliği sayarken her peygamber yalnızca kendi kavmine gönderildiği halde ben bütün insanlara gönderildim demiştir. Buhari Teyemmüm 1.
Hükümlerin esnekliği. Hükümlerin esnekliğini ifade eden özellikler, İslam dininin farklı ihtiyaç, ortam ve şartlara uyum sağlayabilecek özellikte olması, İslam'da belirli durum ve şartlarda bazı yükümlülüklerin hafifletilmesi, Kur'an'ın ve sünnet naslarının içtihat faaliyetine geniş bir alan bırakması, İslam dininin ideal bir biçimde uygulanmasının tek bir biçimde sınırlı olmamasıdır. İslam dininin ideal bir biçimde uygulanması tek bir şekilde sınırlı olmayıp hükümlerin esnekliği bu konuda zamana ve şartlara göre sürekli bir gelişme ve genişlemeyi sağlamaktadır. Bu yüzden hükümlerin esnekliği İslam dininin ona her zaman canlılık ve dinamizm kazandıran önemli ve ayırıcı niteliklerinden biridir. Kolaylaştırma İslam'ın temel amaçlarından biridir. İslam, insanlara rahmet olarak gelmiş ve daha başlangıçta önceki dinlerde mevcut olan ağır yükümlülüklerin birçoğunu kaldırmıştır. Dinde aşırılığı iyi karşılamamış, değişik vesilelerle güçlüğün kaldırıldığını, takat üstü sorumluluğun bulunmadığı her şeyde zorluğun değil, kolaylığın esas olduğunu belirtmiştir. Zaruret ise fıkıhta dinin yasak ettiği bir şeyi yapmaya veya yemeye mecbur eden durum anlamında kullanılan bir terimdir. Zaruret ilkesi aslında kolaylık ilkesinin bir gereği olup ana yolun tıkanması halinde açılan servis yolu gibi geçici ve istisnai çözümler getiren bir fıkıh aracıdır. Bu ilke İslam bilginleri tarafından zaruretler yasakları mübah kılar şeklinde genel kural haline getirilmiştir. Öte yandan fıkıhta ihtiyaç düzeyindeki bazı durumlarda kimi zaman zaruret gibi değerlendirilmiş ve aynı hükümlere tabi kılınmıştır. Hükümlerde değişmenin alanı ve sınırları. Taabbudi hükümler. Geniş anlamda taabbudi hüküm, gerekçesi akılla kavransın veya kavranmasın içerisinde Allah hakkı bulunan her hükümdür. Taabbudi hükmün en temel özellikleri kesin nassa dayanmış olması, dinin aslına dahil olması, kıyasa konu olmaması ve özü itibariyle değişime kapalı olmasıdır. Ta'lili hükümler. Ta'lil kavramına ele alındığı bağlama göre farklı anlamlar yüklenir. En genel anlamıyla ta'lil, taabbudi olanlar da dahil olmak üzere bütün şer'i hükümlerin belirli bir gayeye yönelik olduğunun kabul edilmesidir. Dikkat! Hükümlerin taabbudi ve ta'lili şeklinde sınıflandırılmasının temel amacı, Kur'an ve sünnet değerlerinin sonradan ortaya çıkan ve bu iki kaynakta hükmü bulunmayan olay ve meselelerde de uygulanabilmesini sağlamaktır. Fıkıh usulünde bu işleme kıyas adı verilmektedir. Kıyasın en önemli rükünlerinden biri hükmün konmasını esas teşkil eden ve akılla kavranılabilen mana yani illettir. Bu yüzden konuluş gerekçesi akılla tespit edilemeyen hükümler kıyas yoluyla genişletilip değiştirilemez. Taabbudi hükümler fıkhın değişime kapalı alanlarını, ta'lil hükümler ise genişletilmeye ve değiştirmeye elverişli alanlarını oluşturmaktadır. Hükümlerin bu şekilde taabbudi ve ta'lili şeklinde ayrılması zahiriler dışında bütün İslam bilginleri tarafından kabul edilmektedir.
Klasik fıkıhtaki baskın eğilimi dikkate alarak şer'i hükümleri taabbudilik açısından şu şekilde gruplandırmak mümkündür. İnançla ilgili hükümler. Bunların taabbudi olduğu konusunda ittifak olup bunlarda herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Temel ahlaki değerlerle ilgili hükümler de bu kapsama dahil edilebilir. İbadetlerle ilgili hükümler. Bunlar insanın Allah'la ilişkisini düzenleyen ve konuluş gerekçesi ve biçimleri akılla anlaşılan hükümlerdir. Miktarlarla ilgili hükümler, yani mukadderat. Miras payları, kadınların iddet günleri, hadler, kefaretler, hayvanların boğazlanma şekli, zekat, nisap ve oranları bu hükümlerin başlıca örneklerini oluşturur. Haram ve helaller. Haram, yapılması dinen kesin ve bağlayıcı bir ifade ve üslupla yasaklanan fiildir. Helal ise dinen izin verilmiş, hakkında şer'i bir yasaklama ve kısıtlama bulunmayan davranışı ve onun dini hükmünü ifade eder. Muamelatla ilgili hükümler. Fıkıh usulü açısından muamelatla ilgili hükümlerde asıl olan taabbüt değil, ta'lildir. Bu yüzden kıyas ve içtihadın en fazla işletildiği alan muamelat alanıdır. Nevazil fıkhı. Nevazil, Arapça nazile kelimesinin çoğuludur. Sözlükte sonradan meydana gelen, insanlar için zorluk veya sıkıntı doğuran durum anlamına gelir. Hanefi mezhebindeki görüşler bilgi ve delil değeri bakımından üç gruba ayrılır. Birinci grupta usul meseleleri yer alır. Aynı zamanda Zahir-ü Rivaye Şeybani'den rivayet edilen ve Muhammed'in meşhur altı kitabında yer alan görüşlerdir. İkinci grupta nevadir meseleleri yer alır. Üçüncü grup ise nevazil görüşlerinden meydana gelir. Klasik fıkıh geleneğinin en belirgin özelliği belirli mezhepler temelinde üretilmiş olmasıdır. Hanefilerde nevazil görüşlerini toplayan ve günümüze ulaşan ilk eser Ebu'l-Leys es-Semerkandi'nin Kitabün Nevazil adlı eseridir. Dikkat! Modern fıkıh çalışmalarında yaygın bir şekilde kullanılan fıkhün nevazil yani nevazil fıkhı deyimi, fıkıh ilminin günümüz fıkıh problemlerini ele alan özel bir alt dalı olarak literatürde yerini almıştır. Günümüzde belirtilen nitelikte çok sayıda eser kaleme alınmıştır. Bunların bir kısmının adında nevazil kelimesi veya türevleri geçmektedir. Bir kısmı ise kadaya muasıra, kadaya müstecedde, mesail muasıra, fetava muasıra gibi başlıklar taşımaktadır. Bunların hepsi yaklaşık olarak çağdaş fıkıh meseleleri, problemleri anlamına gelmektedir. Günümüz fıkıh problemlerinin oluşma sebepleri. Çağımızda bilimsel ve teknolojik gelişmeler baş döndürücü bir hızla ilerlemektedir. Bu gelişmelere paralel olarak sosyokültürel yapılarda, kurumsal mekanizmalarda, ekonomik ve ticari ilişkilerde eşi benzeri görülmemiş köklü değişimler yaşanmaktadır. Günümüzde teknoloji ve tıp tahminlerinin ötesinde yeni imkanlara doğru koşmaktadır. Gün be gün yenilenen iletişim ve ulaşım araçları sayesinde mesafeler kısalmakta, ülkeler arasında siyasi, ekonomik ve kültürel sınırlar kalkmakta, dünya adeta küresel bir köy haline dönüşmektedir.
Her alanda yaşanan bu hızlı gelişme ve değişim birçok dini problemi de beraberinde getirmektedir. Günümüzde klasik fıkıh geleneği içinde halledilmiş birçok meselenin yeniden ele alınması zorunlu hale geldiği gibi dini açıdan çözümlenmesi gereken pek çok yeni konular ve problemler de ortaya çıkmıştır. Örneğin ulaşım araçlarındaki gelişme ve yerleşim merkezlerinin büyümesi, yolculuk mesafesi, namazların birleştirilmesi, uçakta ve otobüste namaz, mikat yerleri gibi meselelerin yeni şartlar ışığında yeniden ele alınmasını gerektirmiştir. Gök cisimlerinin hareketlerinin en ince detaylarına kadar hesaplanması, dini günlerin ve vakitlerin hesapla tespiti tartışmalarını gündeme getirmiştir. Benzer şekilde tıp ve gen teknolojisindeki gelişmeler organ, doku ve yumurtalık nakli, beyin ölümü, ötenazi, tüp bebek, taşıyıcı annelik, kürtaj, cinsiyet tercihi, kök hücre ve klonlama, estetik operasyon gibi pek çok konunun fıkhi açıdan çözüme kavuşturulmasını gerektirmiştir. Belirtilen gelişmelerin bir uzantısı olarak eski dönemlerde pek şahit olunmayan yeni bir olgu ortaya çıkmıştır. Bu da gayrimüslim toplumlarda azınlık olarak yaşayan çok sayıda Müslüman topluluğun varlığıdır. Özellikle batıda kalıcı bir şekilde yerleşmiş bulunan bu topluluklar gayrimüslim bir toplumda azınlık olarak yaşamanın getirdiği sosyal, siyasal ve kültürel bir dizi özel problemle karşı karşıya kalmaktadırlar. Günümüzde özellikle gayrimüslim toplumlarda yaşayan Müslümanların karşılaştığı dini meseleleri ele alan yeni bir fıkıh alanının gelişmekte olduğu görülmektedir. Fıkhın bu alanı fıkhul ekalliyat, fıkhul caliyat gibi isimlerle anılmaktadır. Günümüz fıkıh problemlerinin çözümü. Temel yaklaşımlar. Modernist, tarihselci yaklaşımlar. Köken olarak batıya ait olan bu yaklaşım her şeyin tarihe göre değiştiği ve tarihsel olanın evrensel olamayacağı temel düşüncesine dayanmaktadır. Yeni selefici yaklaşımlar. Bu yaklaşım klasik fıkıh birikimi ve geleneği büyük ölçüde yok sayan veya reddeden bir anlayışa sahiptir. Asli kaynaklara dönüş çağrısını dillendiren ve içtihada aşırı vurgu yapan bu yaklaşım, fıkıh üretiminin ilk dönemlere gidilerek oradan yeniden başlatılması fikrini savunmaktadır. Gelenekselci, taklitçi yaklaşımlar. Dikkat! Bu yaklaşımların sahipleri belirli mezheplerin fıkıh eserlerinde yer alan görüş ve açıklamaları çoğunluk itibariyle evrensel ve değişmez hükümler olarak görürler. Bunların günümüz fıkıh problemleri için de yeterli çözümler sunduğunu, dolayısıyla yeni içtihatlara çok fazla ihtiyaç olmadığını düşünürler. Akademik yaklaşımlar. Dikkat! Bu yaklaşımlar da klasik fıkıh geleneğindeki yöntem ve görüşlere büyük değer verirler ve günümüz fıkıh problemlerinin çözümünde öncelikle bunlara başvururlar.
Temel esaslar ve genel prensipler. Günümüz fıkıh problemlerinin çözümünde tek bir usul ve yöntemden söz edilememektedir. Bu problemlerin büyük çoğunluğu önceki dönemlerde eşi benzeri bulunmayan yeni konulardır. Bunlarla ilgili ne Kur'an ve sünnet gibi temel naslarda ne de klasik fıkıh eserlerinde açık bir hüküm mevcuttur. Bu meselelerin Kur'an'ın genel ilkelerini ortaya koyan ayetleri, Hz. Peygamber'in ve sahabenin bu nitelikteki söz ve uygulamaları ve fıkhın genel prensipleri ışığında yeni içtihatlarla çözümlenmesi dışında bir seçenek yoktur. Zaruriyat adı verilen 5 tümel değer dinin, canın, aklın, malın ve neslin korunmasıdır. Makasıt, bizatihi amaçlanan iş ve işlemlerle ilgili hükümleri, vesail ise bizatihi amaçlanmış olmayıp başka hükümlerin tam ve istenilen şekilde gerçekleştirilmesi için aracı olarak teşri kılınmış hükümleri ifade eder. Bireysel ve kurumsal çalışmalar. Dünyanın her yerinde sıklıkla güncel fıkıh problemleri üzerine panel, çalıştay, kongre gibi ilmi toplantılar düzenlenmekte, buralarda sunulan bildiri ve tartışmalar kitap haline getirilerek basılmaktadır. Diğer taraftan İslam dünyasının birçok ülkesinde güncel dini meseleleri görüşüp çözümler ve kararlar üretmekle görevli daimi araştırma merkezleri, fetva kurulları ve akademiler kurulmuştur. Bu akademilere dikkat! Mısır'da Ezher'e bağlı İslam Araştırmaları Akademisi 1961 yılında kurulmuştur. Farklı İslam mezheplerini temsil eden 50 üyeden oluşmaktadır. Bunların bir kısmı 20 üyeyi aşmamak üzere Mısır dışındandır. Akademi 1964-1977 yılları arasında güncel dini meselelerin tartışılıp karara bağlandığı 8 ilmi konferans düzenlemiştir. Dünya İslam Birliği Fıkıh Akademisi 1976'da Mekke'de kurulmuştur. Başkan ve vekili dışında 20 üyesi vardır. 1978-1985 yılları arasında gerçekleştirdiği 7 toplantıda önemli konuları görüşüp karara bağlamıştır. Bunlar akademi tarafından çıkarılan dergide yayımlanmıştır. Bu toplantılarda ele alınan konulardan bazıları şunlardır: Organ nakli, otopsi, cinsiyet değiştirme, sigorta, nüfus planlanması, rü'yeti hilal, Müslüman gayrimüslim evliliği, Cidde'de ihrama girmek, kutuplara yakın bölgelerde namaz vakitleri ve menkul kıymetler ve borsa. İslam Konferansı Teşkilatı Fıkıh Akademisi 1983 yılında İslam Konferansı Teşkilatı'na bağlı olarak kurulmuştur. Merkezi Suudi Arabistan'ın Cidde şehrindedir. Başlıca kuruluş amacı dünyanın her tarafındaki Müslümanların karşılaştıkları çağdaş dini problemlere çözümler üretmektir. Akademi her yıl düzenli olarak toplanmaktadır. Bu toplantılarda önceden belirlenen konularda bildiriler sunulmakta, bunlar etrafında tartışmalar yapılmakta ve ulaşılan kararlar açıklanmaktadır.
Ayrıca bunların tamamı akademinin çıkardığı Mecelletü Mecma'il Fıkhül İslami dergisinde yayımlanmaktadır. Akademide ele alınan konuların büyük çoğunluğu günümüz fıkıh problemleriyle ilgilidir. Avrupa Fetva ve Araştırma Kurulu. Avrupa'da yaşayan Müslümanların dini ihtiyaç ve problemlerine çözüm üretmek üzerine kurulmuş, merkezi İrlanda'nın Dublin kentinde olan bir kuruldur. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en üst ilim, istişare ve karar organı olan kurul bir başkan ve 15 üyeden oluşur. Kurul bünyesinde çok sayıda uzman da görev yapmaktadır. Kurul yeni ortaya çıkan ve önem arz eden dini problemleri zaman zaman gündemine almakta ve bunlarla ilgili kararlar üretmektedir. Kurul ayrıca bu meselelerle ilgili kararlarında altyapı oluşturmak amacıyla kimi zaman Diyanet Teşkilatı'ndan ve akademik çevrelerden ilim adamlarıyla ortak istişare toplantıları yapmaktadır. Ünite 1 ile ilgili önemli notlar. Vesail, bizatihi amaçlanmış olmayıp hükümlerin tam ve istenilen şekilde gerçekleştirilmesi için aracı olarak teşri kılınmış hükümleri ifade eder. Dünya İslam Birliği Fıkıh Akademisi Mekke'de kurulmuştur. Gündelik hayattaki helal ve haramlarla ilgilenen fıkıh alanı muamelattır. Modernist yaklaşımlar her şeyin tarihe göre değiştiği ve tarihsel